Yıllardır konuşulan o semboller, üçgenler, tek göz, parlayan ışıklar. Ama kimse sormadı. Bu semboller Türkiye'de neden bu kadar sık ortaya çıkıyor? Bazı araştırmacılara göre Osmanlı'nın son dönemlerinden bu yana gizli bir topluluk dünya düzeniyle bağlantı kurmuş olabilir ve bu bağlantının adı İlluminati. İstanbul'un bazı tarihi yapılarında aynı geometrik simgeler, aynı ezoterik desenler hep bir şeyi işaret ediyor. Gizli bir iz. Modern dönemde ise bazı devlet binalarındaki mimari detaylar, hatta televizyonlarda verilen görüntüler bile bir mesaj mı taşıyor? Kimilerine göre tesadüf, kimilerine göre kadim bir planın parçası. Ama bir gerçek var. Türkiye tarihin en eski sembollerini hala koruyor ve kimse bunun nedenini tam olarak bilmiyor. Sır hala Türkiye'de yaşıyor. Devam edecek.